Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Arkadaşlar bugün efsane bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım.
So heartless. How could you be so heartless?
Bildiğiniz üzere arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum kanala. Çünkü abi attığım videolar arkadaşlar yani fazla kişilere ulaşmadığı için benim de YouTube olan hevesim birazcık azaldı arkadaşlar. Yani arkadaşlar sizden ricam eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve de arkadaşlar videoya like atıp bir tane de yorum yaparsanız gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Bugünkü konumuz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesabımda 15.337 altın var abi ya. Gerçekten rekor bir altın var arkadaşlar. Normalde yani bu kadar altını marketten elmasla satın almaya kalksak abi 2600 altın 280 elmas. Yani buradan oradan 15 oradan 20, yani bayağı bir pahalı oluyor arkadaşlar. Her neyse şu anlık abi hesabımızda 15K altın var. Ve arkadaşlar bu altınlarla şu anda hesabımdaki bazı karakterleri maxlayacağız abi. Şu anda bayağı bir karakteri maxlayacağım arkadaşlar. Yani şöyle bir öncelikli karakterlere bakayım. Sizce hangi karakteri maxlayabilirim? Yani bence şöyle ilk olarak Darryl'ı basalım abi. Hemen maxlayacağım abi. Tak bastım 290 altını. 480'i bastım. Şu an kaç? 6 mı oldu? 7 oldu. Abi ne oluyor? Oyun dondu. <laughs> Ve 8 oldu arkadaşlar. Şu anda 9 olması lazım. Evet şu anda 9 oldu. Ve maxlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi maxladık. Yani şimdi bundan sonra hangi karakteri maxlasak? Bence Penny'yi de maxlayalım arkadaşlar. Çünkü çok iş gören bir karakter. Hemen abi relax olalım. Bunu da hemen maxlıyorum. Abi şu anda oyun mu donuyor yoksa bende mi böyle gözüküyor anlamış değilim. Ve hemen 7 seviye yaptık. Hemen basalım 8 olsun. Şöyle geliyor. Orada bir çubuk var. O geliyor, ondan sonra oluyor sanırım. Evet 8 oldu. Ve 9'a basıyorum. Şu anda maxlandı değil mi? Aynen arkadaşlar şu anda Penny de maxlandı. Yani yakında onun da yıldız gücü ve aksesuarları umarım kutulardan çıkar. Abi şöyle şey yapayım bir. En az kupa değil. Rütbeye göre en üst değil. Aynen. Şu anda karakterleri böyle yaptık. Şu anda şöyle bir yapalım. Yani şimdi hangi karakteri bassam bassam gerçekten çok arada kaldı. Bence şu Rico'yu da bir basalım abi. Yani benim gerçekten sevdiğim karakterlerden bir tanesi Rico. Hemen şöyle şunu da basalım abi. Ondan sonra arkadaşlar oyunda bayağı bir güçlenen karakteri basacağız.
Yani inşallah altınımız yeterse ondan sonra bir karakteri daha da basarız. Şu anda 7 mi oldu abi? Basıyorum ve şu anda maxlanması lazım. Ve arkadaşlar Rico'muz da max oldu. Bunun da inşallah yakın zamanda yıldız gücü ve aksesuarları çıkar. Yani bundan sonra arkadaşlar gerçekten oyunda bayağı güçlenen bir karakter var. Tabii ki de o karakterin adı Bibi. Yani bunu da hemen maxlamak istiyorum abi. Çünkü gerçekten hasarı bayağı fazla olmuş arkadaşlar. Yani bunu oyunda gördüğüm an hemen sağa sola kaçıyorum. Buna bulaşmak istemiyorum. Hemen bu karakterimizi de maxlayalım. Bunu da yakın zamanda yıldız gücü ve aksesuarı umarım çıkar. Şu an kaç oldu? 8 mi? Bir daha basıyorum, 9. Ve Bibi'yi de maxladık arkadaşlar. Bu da 9 oldu. Bunun da yıldız gücü ve aksesuarları umarım yakın zamanda çıkar. Şu anda arkadaşlar bayağı bir karakterimiz maxlandı ya. Yani gerçekten yavaş yavaş hesabımız max olmaya doğru gidiyor. Abi şu anda hangi karakteri bassam gerçekten çok fena. Abi neyi bassam ki ya? Neyi basayım arkadaşlar? Bence Piper'ı basayım. Yani umarım altınımız yeter. Yani ben yeteceğini pek sanmıyorum ama yine de bir şansımızı deneyelim abi. Ve yetiyor arkadaşlar. Piper'ımızı da maxla. Son olarak da Piper'ımızı yükselttik. Şu anda 957 altınımız kaldı. Yani bununla da neyi basabiliriz abi? Şöyle bir tane karakterin daha seviyesini yükseltelim abi. Neyi basalım? Neyi basalım? Neyi basalım? Yani arkadaşlar bence bununla hiçbir şey basmayalım. Çünkü görmüş olduğunuz gibi daha bir sürü bana gelmesini beklediğim karakter var. Bunlar gelince bunlara basarız abi. Yani şu anda biz kaç tane karakteri maxladık? 1 Rico, 2 Daryl, 3 Penny, 4 Piper, 5 de Bibi. Yani 5 tane karakteri max seviye yaptık arkadaşlar. Şu anda yani ben şu karakterle oynamak istiyorum abi. Yani bunun hasarını size göstermek istiyorum. Gerçekten son güncellemelerle birlikte karakter bayağı bir güçlendi ya. Harbi söylüyorum, bayağı bir güçlendi. Abi yine en sevmediğim harita gelmiş ya. Yani bu haritadan arkadaşlar nefret ediyorum. Çünkü bazen oyunda kasmalar yapıyor. Ve beni kanser ediyor oyunda. Yani arkadaşlar bir de videoya bir like atmayan varsa videoya bir like atarsa gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve karşıdan da Sandy geliyor. Şu anda <laughs> ona VS mi atacağız? Yani ben yakın mesafedeyim ama sen de. Abi şuradan bir bul bile gelse var ya beni <laughs> ne yapar biliyor musunuz? Şu anda o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Abi geldi. <laughs> Harbi diyorum geldi. Yani korktuğum şey başıma geldi. Yani şu karakterle oynayamadım.
Neyse arkadaşlar hiç sorun değil. Benim için yok artı 5 almışsın, yok eksi 20 almışsın, yok eksi 30 almışsın. Hiç umurumda değil abi. Yani ben bundan aldığım keyfe bakarım. Ve karşıda da var Bibi. Onunla vs mi atalım? Ama şu anda bana bir tane sağlam vurdu ya. Abi şu anda o yükleri ona kaptırmamam lazım. Hop. İşte böyle senin elinden alırlar yükleri abicim. Abi karşıda yine bul var. Yok mu? Allah Allah. Şurada sanki ben bul gördüm gibime geldi. Abi gerçekten ya bu haritada bir şey var ya da bende bir şey var bugün. Yani abi neyse, bu karakter bu haritada gitmiyor. Şu anda ben onu anlamış oldum. Yani şu anda başka hangi karakteri yükselt ve Daryl'ı yükseltmiştik. Bununla girelim bir de ya. Bir de bununla şansımızı deneyelim. Sağımda da Barley var. Yani en, en, en sinir bozucu karakterlerden birisi Barley. Abi manyak vuruyor ha. Harbi diyorum bak, şaka maka. Manyak vuruyor karakter. Abi şurada mıydı o Bull ya? Şu anda ona hiç bulaşmak istemiyorum. Ve şurada da El Primo geliyor. Hayır hayır. Abi git vallahi ya. Ne yapıyorsun benimle, git. Bir düş yakamdan. Seninle mi uğraşacağım ben? Yani şurada biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Ne yapayım ne yapayım diyorum. En iyisi burada bekleyeyim. Aga be. Yok mu bir yıldız gücümüz veya aksesuarımız ya? Yanlış görmediysem ultisi doluydu. Yok. Onun ultisi dolu değilmiş. Yanlış görmüşüm. Yani yakın mesafeden belli olmaz arkadaşlar. Yani ben de alabilirim. Belki o da alabilir. O anki bizim oynayışımıza bağlı. Ama ben şöyle ona vurup onun canını azaltsam, yani belki onu alma ihtimalim olabilir. Ve ona geçmiş olsun. Abi Bull çıktı bak. Herkesin korkulu rüyası Bull. Ve şurada da Barley var. Hop. Maalesef ki üstüne gidemedim. O da ultisini boşa attı zaten. Ha ha ha. Abi gerçekten çok iyi vuruyor şu Barley ya. Vallahi bak.
Ve son 3 kişi kalmışız. Ben de dahil. Abi şu Barley'i almak istiyorum ya. Şaka maka şu Barley'i almak istiyorum abi. Yok öyle ya ama. Barley'cim sana geçmiş olsun diyorum. Yani şu anda benim şansım ona karşı yok diyebilirim. Çünkü canım az ve fullenmiyor. Abi canım dolsana. Niye canım dolmuyor benim? Neyse abi en azından daha deminkiler gibi eksi yemedik. Yani söylediğim gibi bu artı eksi muhabbeti de pek umurumda değil arkadaşlar. Yani ben oyundan aldığım keyfe bakarım. Oyundan aldığım zevke, eğlenceye bakarım. Neyse abi şu anda bunu da denedik. Yani fena değil. Fena değil. Yalnızca bizim oynayışımız biraz kötü. Yani onu da yakın zamanda düzelteceğim. Ve Penny'yi alıyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten bunun yıldız gücü öyle böyle değil arkadaşlar. Oyundaki en sevdiğim yıldız güçlerinden biri karakterin yıldız gücü. Baba hemen şöyle bir daha girelim. Yok ya da bu sefer elmas kapmaca girelim ya. Ne oluyor hesaplaşma hesaplaşma nereye kadar? Yani bir de bir elmas kapmacada şansımızı deneyelim. Ve harika bir üçlü olduk. Yani şu anda benim de bir yıldız gücüm olsa var ya. İnanılmaz olurdu. İnanılmaz. Bakın abi şöyle vuruyorsun. Şöyle vuruyorsun. Şöyle vuruyorsun. Ama daha demin vuramadım. Şöyle vuruyorsun. Yani şu anda birinin onu öldürmesi lazım. Yine mi bana bıraktınız abi? Yine mi? Abi şu emze bak ya. Abi şu tarih şöyle koyacağım. Bak bak hemen benim şeyi alacak bak. Seni çakal seni. Abi oha ya. Abi şunlara baksanıza adamlar yani gerçekten helal olsun. Böyle bir kombinasyon yapmışlar ki kendi aralarında. Rakibe nefes aldırmıyorlar abi. Şu anda biz nefes alamıyoruz. Şöyle abi vurayım biraz daha. Vallahi ona güzel vurdum ya. Güzel abi şu anda onların üstüne bir baskı uygulasak var ya. Güzel abi güzel güzel güzel. Oradan kaç oradan kaç oradan kaç. Oradan kaç abi. Kaç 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 kaç. Güzel güzel güzel. Şu anlık oyun avantajı bizde. Ya abi sen niye burada AFK kalıyorsun ya? Senin yaptığın gerçekten ayıp ya. Yani gerçekten ayıp abi ya. İnsan oyunda arkadaşını satar mı? Demek ki satıyormuş. Bunu da burada öğrenmiş olduk. Abi bunlar bana gelmedi. Oha.
No problem. No problem. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef ki yanımızdaki insan oynamadığı sürece, yani biz istediğimiz kadar da iyi oynasak onun bize verdiği zararı maalesef ki kapatamıyoruz. Şu anda onun bir kupasına bakmak istiyorum. Ve 14.000 kupa olmuş ama boşuna olmuş. Ve arkadaşlar video bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.